Burada bilinen e, bir yanlış var. Sonrasında da bir Hollanda ehliyetine sahip olmuş oluyorsunuz. Doğru yöntemlerle çalışmanız gerekiyor. Siz bu yaptığım hataları yapmayın ve daha kısa sürede Hollanda ehliyetine sahip olabilin. Hepinize yeni videomdan merhaba arkadaşlar. Yaklaşık kanala üç aydır video yükleyemiyordum. Bunun sebeplerinden bir tanesi bir önceki videodan da bildiğiniz üzere bize yeni bir ev çıkmıştı ve bu evin işleriyle uğraşıyorduk. Bu yüzden hem gerekli zamanı hem de gerekli motivasyonu bulamadığım için ancak kamera karşısına geçebildim. Şimdi videonun ana konusuna gelecek olursak Hollanda'da ehliyetimi aldım ve bu süreçte yaşadığım deneyim ve tecrübelerimi size anlatmak istiyorum ki siz bu yaptığım hataları yapmayın ve daha kısa sürede Hollanda ehliyetine sahip olabilin. Hollanda dünyanın en zor ehliyet veren ülkeleri sıralamasında ilk beş ila on arasında yer alıyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar şu: hem şehir içinde çok fazla tramvay yolu olması hem de bisikletlilerin çok fazla olması. Bu yüzden çok fazla dikkat gerektiren bir yer Hollanda. Eğer Türkiye'den gelmişseniz zaten Türkiye'de olmayıp Hollanda'da olan birçok kural var. Bunları da öğrenmeniz gerekiyor araç sürmeden önce. Ben altı yedi yıldır sürekli Türkiye'de araç kullanan birisiyim ama buraya geldiğimde gerçekten kuralları gördüğümde ben bile şaşırdım bazı kurallara. O yüzden Türkiye'de sürmüş olduğunuz araba tecrübesi Hollanda'da yeterli olmuyor bazı zamanlarda. İlk konu bu şekildeydi. Şimdi ikinci konu, benim gibi aile birleşimiyle eğer Hollanda'ya geldiyseniz dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Bunlardan birincisi, siz Türkiye'de ehliyet sahibiyseniz o mevcut ehliyeti Hollanda'da ilk altı ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu altı ay dolduktan sonra da Hollanda ehliyeti almak zorundasınız. Bu motor ya da araba ehliyeti olarak ayrılmıyor. Hangi ehliyete sahipseniz, örnek veriyorum, ben hem B ehliyetine hem de A iki ehliyetine sahiptim. Bu ikisini de burada kullanabiliyordum. Fakat benim tanıdığım birisinin motor ya da arabası olmadığı için bunu değerlendiremedim. Ama sizin bu şekilde bir imkanınız varsa bunu kullanabilirsiniz. Burada verebileceğim bir tavsiye var. Eğer siz buraya geldiğinizde tanıdığınız birisinin motoru ya da arabası varsa trafiği daha iyi tanıyabilmeniz için bu süreci değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü burada ders ücretleri yaklaşık elli elli beş euro. O yüzden tanıdığınız birisinin aracını kullanarak, yani ücretsiz bir şekilde sadece yani yakıtını koyarak trafiği deneyimlemiş olursunuz. Hem ders almak zorunda kalırsanız daha az ders alırsınız hem de daha tecrübeli bir şekilde sınava hazırlanmış olursunuz. Aile birleşimiyle gelmek burada aslında ikiye ayrılıyor. Onu da anlatmam gerekiyor size. Birincisi benim gibi aile birleşimiyle gelenler, ikincisi expat olarak gelenler, üçüncüsü de iş yoluyla gelenler. Eğer expat olarak gelmişseniz ya da iş yoluyla gelmişseniz ehliyetinizi çevirerek burada kullanabiliyorsunuz. Sadece elli euro bir e, harç ücreti var. Onu verip direkt mevcut ehliyetinizi çevirmiş oluyorsunuz. Expat olarak Gelen kişi ve onu onun ailesinden, yani eşi olabilir, kardeşi olabilir. Onlara sponsor olup buraya getirdiği kişi, e, bunlar çevirebiliyor. Bir de iş yoluyla gelmek var buraya. Expat sayılmıyorsunuz ama iş yeriniz size sponsor olduğu için yine ehliyetinizi çevirebiliyorsunuz. Hollanda'da sınav bildiğiniz gibi Türkiye'deki gibi ikiye ayrılıyor. Birincisi teori sınavı, yani ilk başta yazılı bir sınava girmeniz gerekiyor ve e, yazılı sınavda elli sorudan kırk dört doğru yapmanız gerekiyor. Eğer yedinci yanlışı yaparsanız sınavdan kalıyorsunuz. Bu sınavın herhangi bir limiti yok. beş kere, altı kere, yedi kere girebiliyorsunuz bu sınava. E, sınav ücreti ben girdiğimde elli euroydu ama şu anda, e, elli iki euro olmuş galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ben sınava ilk girdiğimde herhangi bir çalışma paketi satın almamıştım. Kendim YouTube'da, ben Hollandaca olarak girdim bu arada. YouTube'da Hollandaca olarak soru çözüm videolarını falan izleyip girdiğimde sekiz yanlış yapmıştım. Hem dilimin yetersizliğinden hem de kendim sınav deneyimini yaşamadığım için sekiz yanlış yaptım. Ama sonrasında kendim geliştirmiş olduğum bir web sayfası sayesinde Hollanda ehliyetine daha kolay hazırlandım ve hem açıklamalarını okuyarak ilerledim hem de kendim deneyimlediğim için çok daha iyi bir duruma geldim. Hem teknik terimleri öğrendim hem de kendim deneyimlediğim için bunu çok daha başarılı oldum ve ikinci denememde, e, dört yanlışla bu sınavı geçmiş oldum. Sınavın detayları ise şu şekilde. E, sınavda toplamda elli soru var ve maksimum altı yanlış hakkınız var. yedinci yanlış yaparsanız bu sınavdan kalıyorsunuz. E, süre otuz dakika ama sınava girmeden önce, hatta sınava girdiğinizde de yine aynı şekilde on beş dakikalık ek süre satın alabiliyorsunuz. Onun dışında çevirmenle birlikte sınava girebiliyorsunuz. Bunun için de yanlış hatırlamıyorsam dört yüz dört yüz elli euro gibi bir ücret ödemeniz gerekiyor. Sınava tek odada giriyorsunuz. Yanınızda bir çevirmen oluyor. Soruyu okuyup size Türkçesini açıklıyor ve siz de onun açıklamaları yönergesinde sorularınızı cevaplıyorsunuz. Burada bilinen, e, bir yanlış var. E, sınava Türkçe girilmiyor arkadaşlar. Çevirmenle birlikte giriliyor. Bazı arkadaşlar şunu şu şekilde sanıyor. Sınava girdiğimde metin ve cevaplar Türkçe olacak ama hayır, bu bu şekilde değil. Eğer siz de benim gibi Hollanda'da ehliyet almak istiyorsanız ve bunu tek seferde geçmek istiyorsanız açıklamada benim mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size yardımcı olabilirim ben bu konuda. C B R sınavının sonucu size mail olarak geliyor zaten. Ee, bu sınavdan başarılı olduktan sonra herhangi bir kursa yazılarak o kurstan ders almanız gerekiyor ve orada size dersinizi veren eğitmen sizin için bir, e, randevu oluşturuyor direksiyon sınavı için. Direksiyon sınavı maliyeti de çok yüksek arkadaşlar burada. Yani yaklaşık iki yüz elli euro, e, para ödemeniz gerekiyor her bir sınav için. Bir kere kalsanız beş yüz euroya gelecek, yani ikinci, ikinci seferde geçerseniz. E, direksiyon sınavı da arkadaşlar şu şekilde: siz teori sınavını geçtikten sonra bir Bir kursa yazılıyorsunuz. Bu kurs sizin adınıza bir randevu oluşturuyor. Bu randevuyu siz kendi başınıza alamıyorsunuz. O yüzden size eğitim veren hocanız kimse C B R nokta N L'di galiba web sayfasının linki, onu açıklamaya bırakırım. Oradan eğitmen tanımlıyorsunuz kendinize ve o eğitmen sizin adınıza bir randevu oluşturuyor. Sınav bilgileri size mail olarak geliyor zaten. Sınav ücreti ise iki yüz elli euro şu anda. Gerçekten ehliyet almak maliyetli bir iş burada. Minimum beş ders alsanız elli eurodan iki yüz elli euro yapıyor. Onun öncesinde zaten C B R sınavına girmeniz gerekiyor. O da elli euroydu. üç yüz oluyor. Sınava da iki yüz elli euro veriyorsunuz. Bu en iyi ihtimalden bahsediyorum. Hepsini birer kere geçerseniz. iki yüz elli euro da oraya verdiğinizde beş yüz elli euro yapmış oluyor. Gerçekten maliyetli ve bu dediğim gibi sadece her şeyi birer kere de geçerseniz bu bu şekilde oluyor. C B R'de gerçekten dört, beş, altıncı kez giren insanlara da biliyorum ben. Hatta altıncı kezden sonra vazgeçip ehliyet almayan insanlar da var burada. O yüzden yeteri kadar ve doğru yöntemlerle çalışmanız gerekiyor. Toplamda da yaklaşık minimumundan bahsediyorum. beş yüz beş yüz elli euro gidiyor burada ehliyet almak için. Direksiyon sınavından da geçtikten sonra belediyeye aanvraag yani ilk başvuruyu yapıyorsunuz. Bu ilk başvuruyu yaparken yanınızda pasaport ya da I D kart var burada, kimlik gibi. Onunla birlikte gidiyorsunuz. Onun dışında da biyometrik bir fotoğraf çekilmeniz gerekiyor. Bunları götürüp oraya teslim ettiğinizde size kim olduğunuzu, e, nerede yaşadığınızı, adresinizi falan soruyorlar. E, Bunları siz onlara söyledikten sonra size e, tekrar bir randevu oluşturmak istiyor oradaki yetkili ve ne zamana randevu istediğinizi söylüyor. Siz bu bütün bilgileri verdikten sonra oradaki yetkili size ehliyetinizin teslimi için bir randevu daha oluşturuyor. Bu randevuda gidip ehliyetinizi teslim alabiliyorsunuz. Yaklaşık beş altı gün sürüyor bu da. Sonrasında da bir Hollanda ehliyetine sahip olmuş oluyorsunuz. Son olarak toparlamam gerekirse Hollanda'da ehliyet almak gerçekten maliyetli ve zaman gerektiriyor. Fakat bu imkansız bir şey değil. Ben direksiyon sınavını bir kere de e, teori sınavında ikinci kez de aldım. Teori sınavını ikinci kez de almamın sebeplerini de zaten anlattım. Hem e, dil yetersizliği hem de kuralları bilmediğim için zorlanmıştım. Ama ikinci kez de gerekli çalışmayı yaptıktan sonra başarılı oldum. Siz de C B R yani teori sınavına e, doğru yöntemlerle çalışmak istiyorsanız bana ulaşarak hazırlamış olduğum web sayfasını kullanabilirsiniz. Umarım bu video Hollanda'da ehliyet almak isteyen kullanıcılar için yardımcı olur. Eğer kafanıza takılan bir soru varsa onları yorum bölümünden bana sorarsanız size yardımcı olabilirim. Bu videoda şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.